Saadet Partisi Samsun İl Başkanlığı'nda düzenlenen basın toplantısında hem İl Başkanı Salih Şen hem de Saadet Partisi Genel İdare Kurulu üyesi Yusuf Bayraktar önemli açıklamalarda bulundu.
Ben bugün ve bu saat itibariyle Samsun'umuzun 17 ilçesinin çalışmalarının başladığını sizler basın mensupları vasıtasıyla da tüm halkımıza duyurmak istiyorum. Çalışmalarımız hayırlara vesile olsun diyorum. Sözü Başkanımız Yusuf Bayraktar hocama bırakıyorum.
Tabii 2024 Kasım ayındaki Genel Merkez Kongremizden sonra Genel Başkanımız Mahmut Arıkan Bey'in liderliğinde çok hızlı bir reaksiyon alarak tüm Türkiye'yi taradık, tarıyoruz. Bugün ve yarın da Samsun'umuzun bütün ilçelerinde sahaya inerek Samsunlu hemşerilerimizin, Samsunlu vatandaşlarımızın bir istekleri var mı, bir dilekleri var mı, bize aktaracakları bir şeyler var mı? Bütün bunları konuşacağız. Notlarımızı alacağız. Hem Samsun vekilimize hem meclisteki diğer vekillerimizle Samsun'umuzla alakalı notlarımızı ileteceğiz. Bu vesileyle seçimden seçime değil, her zaman vatandaşımızın yanında, vatandaşımızın dertlerini dinleyen bir teşkilat olmamızın da somut bir göstergesini inşallah icra etmiş olacağız. Türkiye'miz yeni nesil siyaset anlayışıyla inşallah Saadet Partimizin vesilesiyle tanışacak. Yeni nesil siyasette barış, hoşgörü, diyalog, kalkınma, ahlak, maneviyat gibi ülkemizin ihtiyacının olduğu hep güzel umdeleri inşallah milletimizin hizmetine sunacağız.